Ron ve firma hakkında, ha?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ödemeler hakkında ne biliyorsun ha? Söyle, ne biliyorsun?
Bugün sizlerle birlikte papağana bakacağız.
Boruları bozdurduğumuzu da biliyorsun değil mi ha? Jüriye kayırmaları için rüşvet verdiğimizi de biliyor musun?
Bakalım
Biliyorsun değil mi ha? Evet.
nasıl göreceğiz bilmiyorum.
Evet. Ne büyük sürpriz. Jeff, sahtekarlık hakkında ne biliyorsun ha?
Sokakta yaşamaya çalışıyordu.
Herhangi bir şey?
Peki şimdi ne alaka?
Sana ne? Polise her ayın son perşembesi nasıl ödeme yaptığımızı biliyor musun ha?
Neyse hemen şuradan bakıyoruz arkadaşlar.
Söylesene hadi.
Hemen şunu izleyelim.
Elbette. Ne büyük sürpriz. Jack'i de öldürelim mi? Ne yapar niye ha?
Ben bunu hemen başı sarıyorum.
Hepsini öldürelim. Ne dersin ha? Sen Ezan okunuyor.
Hayırlı cumalar.
Daha iyi
Hayırlı cumalar.
Ron,
Hemen telefon.
Hayırlı cumalar.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Girişten de oluyor.
Yan evlerde yaşayanlara taş atmamalı.
Tuşuna
Hayırlı cumalar.
Buraya gelmeden önce bundan hiç içmedim.
Hayırlı cumalar.
Yakında Tanrı Kraliçeyi kurtarsını da söylersin. <laughs>
Hayırlı cumalar.
Ne hakkında konuşmak istemiştiniz Bay Bruno?
Kamil.
İşler çok iyi gidiyor ama yine de çok memnunum.
Hüsnü abinin takipçilerine kafa salla bakayım.
Çok güzel. Evet, biz de çok mutluyuz.
Arkadaşlar çok tatlı.
Aferin oğlum. Çak.
Pekala.
Ya ben bunu niye şuraya başı sardım böyle?
Aferin.
Hayırlı cumalar.
Sizinle yalnız görüşmek istedim ve bak bizim işimizde meşhur olmak iyi değildir.
Girişten de anladığınız gibi bugün sizlere papağanlarla ilgili harika bir birbirinden ilginç hareket yapmayın.
Hayırlı cumalar.
Hedefimiz gizli kalmaktır.
Arkadaşlar hiç papağan böyle
Hayırlı cumalar.
George'u valimiz gibi
hayırlı cumalar der mi?
Kamil.
Şu an
sen de çok
Hüsnü abinin
Elif de yanımda biliyorsunuz
Ama
takipçilerine kafa salla bakayım.
kuşum.
kardeşin Ron'a pek güvenmiyor. Belki bir gün buluşup tanışabilirler, değil mi?
Aferin oğlum. Çak. Aferin.
<laughs> Ayağıyla çekiyor ya, ne tatlı.
Yani tanışmak için yollayabilir. Tanışmak mı? <laughs> Gerçekten bunu öldürüyorsunuz.
Maşallah. Ezan okunuyor.
Ay
Doğru.
Ben bu kardeşleri hiç duydun mu?
arkadaşlar çok güzel ya.
Çocuklar. Onlarda da pervasız biri var.
Neyse hadi sessizce izleyelim.
Yani Ron sevince iki durumumuz pek hoş değil.
Birazdan tekrar konuşma yapacağım.
Ben de ne iyi yapmak
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad.
Ron konusunda bir şeyler yapmalı.
Allahu samad. Lem yalid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Benim yapamam. O benim kardeşim. Pekala.
Arkadaşlar <laughs> bu papağanlar çok tatlı ya. Yani size de tavsiye ederim demeyeceğim çünkü papağan beslemek çok zor arkadaşlar. Çünkü papağan beslerseniz mi? Beslerseniz yani yumuşak uçacaklar. Ama kanatları da büyük yani. Çok çok uçabilir.
Çabuk gel.
Bir de eğer tekrar ederse konuşmasını isterseniz yani olmaz.
Çabuk. Gel. Çabuk gel.
Hep tekrar eder.
Çabuk gel. Çabuk gel.
Neyse. Bu ne?
Çabuk.
Bir şey yapamadım. Seninle işim bitmedi.
Çabuk olun.
Ne dersen seni döverim.
Anladın mı? Yaparım bunu. Arkaya bir anlaşma var mı diye sordum.
Elif de şu an mama yiyor.
Beni anlıyor musun dedim.
Aa, babişko.
İşte.
Bu ne?
Yılan? Aferin oğlum sana. Köpek ne yapıyor?
Beni koruyorsun Ron.
Köpek? Aferin oğlum sana. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor.
Neden bahsediyorsun?
Alo. Evet. Kedi ne yapıyor?
Hiç yani.
Kedi?
Hayır, söyledin işte, değil mi?
Aferin. Öpücük ver bir de.
Lanet bununla ve çayımla buraya geldim.
Harikasın oğlum sen. Aferin.
Lanet egzotik çayımla.
Oo, arkadaşlar.
Tamam mı? Ve bunu dedim. İşinde pek iyi olmadığını. Öyle demek istemedim. Ama öyle dedin.
Papağana bakın.
Hayır ben bak... Ne diyeceğim?
Aa, <laughs> kilitliyorum açıyorum belli değil arkadaşlar.
Şu mesele. Onu hemen halledeceğim. Tamam mı? Tamam.
Neyse arkadaşlar, biraz kısaydı.
Teddy ile gidip bana 2000 sterlin getir.
Video da biraz kısa oldu ama 4 dakika oldu. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Karşılığında Lord Cornwall'u öldüreceğime söz veriyorum.
Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atıp yorum yazmayı unutmayın.
Ama ben
Yorum yazarsanız belki cevaplayabilirim.
Ben öldürmekten bahsetmedim Ron. Öyle dedin.
Bir videoma. Bu arada arkadaşlar aramızdan bir tane kişi var.
Ben bunu ima ettin. Bana bak, gözlerin öyle diyor. Şu gözlere bak.
O bana bir tane yorum attı.
Gözlerin öyle diyor. Beni tehdit mi ediyorsun?
Yorumlar açıktı.
Çünkü gözlerinde ölüm var.
Oradan bir tane yorum attı.
Beni tehdit ediyorsun. Beni tehdit mi ettin? Söylemek zor Ron.
Ben de ona kalp attım arkadaşlar.
Ödeyeceğim. Ne? Ödeyeceğim.
Çok teşekkür ederim.
Öyle mi? Evet. Peki. Anlaşma anlaşmadır. Bitti.
Saklambaç videosuydu.
Evet. Tamam, bitti.
Onu izlemediyseniz kanala girip onu yüklemelerden bulabilirsiniz.
Teddy götür. Teşekkürler. Çok naziksin.
Sizi çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Çay için.
Hoşça kalın. Yorum yazmayı tekrardan unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Güzel bir anlaşma.
Hoşça kalın. Ve bay bay.